Evinizdeki elektrik kaçağını anlar mısınız?
Anlayamayız büyük ihtimalle.
Tuttuğun zaman vücudunun içinde bir parçanı yakar senin.
Tehlike bu kadar büyük. Evde, okulda, sokakta dikkat edilmezse elektrik kaçağı her yerde büyük risk.
Evdeki çamaşır makinesinde elektrik kaçağı vardı. Ben de elimle kontrol edeyim derken kaçak vardı. Elektrik beni güzel bir sarstı.
Sigortamız var. Birisi hayat korumadır. Birisi de yangın korumadır. Yangın koruma saatin oraya takılır. Hayat koruma da dairenin içine takılır.
Elektrik son derece tehlikeli. Ne gözle görülür, ne şakası olur, ne bilmeden dokunulur. İşte son derece anlık bir dokunuşla hayatınızı kaybedebilirsiniz. Ama alınacak önlemler de elbette var. İşte onlardan bir tanesi kaçak akım rölesi. Bunu taktığınız zaman deyim yerindeyse hayat kurtarıyor. Kaçak elektrik olduğu an otomatikman elektriği kesiyor. Hiç yangın tehlikesi atlattınız?
Evet, kabloların arasından bir kıvılcım çıkmıştı. O şekilde büyüdü ama hemen önlemini aldık. Şarteli kapattık.
Elektrik kaçağının en önemli sebeplerinden biri bakımsız kablolar ve elektrik panoları.
Kaçak akım rölesidir. Bu saate takılır, saatin orada yere takılır. Yangın koruma diye geçer.
Ne görevi var?
Herhangi bir yangın esnasında veyahut da bir kısa devre bir şey olduğu zaman otomatikmen ceyranı kesmesine yarar.
Apartmanlardaki elektrik panoları da son derece önemli. İşte bir apartmana girdik. Görüntü son derece karma karışık. Kablolar dışarıda. İşte görüyorsunuz bakımsız ve burada ciddi anlamda ciddi voltta elektrik var. Yan tarafta da görüntü aynı şekilde. İşte buradaki bir kısa devre koca apartmanı kısa süre içinde küle çevirebilir.
Kontrol kalemiyle kontrol ederim. Işık yanıyorsa zaten elektrik vardır.
Ev eşyalarındaki elektrik kaçaklarına bilinçsizce yapılan müdahalelerde yangınlara neden olabiliyor. Suyla temas etmekse ölüme davetiye çıkarmak gibi.
Sigortalarınızı değiştireceksiniz, tesisatı değiştirecek. Kaçak akım rölesi veyahut da hayat korumayı taktıracak.
Prizleri kontrol etmek gerektiğini düşünüyorum. Hani sürekli bir temkin halinde olunması gerekli.
Park ve bahçelerdeki süs havuzları da bakımları yapılmazsa ölüme ya da yaralanmalara yol açıyor.